Sevgili dostlar, Michigan haritasının son görevine geldik. Bölge için çimento, zannedersem buraya 4-4 götüreceğiz. Bu görev neredeymiş? Heh, etkinleştir. Ne diyor abi? Karanehir'e teslim et 2 tane. Ambara teslim et 2 tane. Kereste atölyesine teslim et 2 tane. Kütük istasyonuna teslim et 2 tane. Zaten 4 kişiyiz. Dördümüz de görevleri bitirdik mi selamete eriyoruz. Michigan'dan sonra Alaska'ya geçiyoruz. Bugün geçeceğiz umarım ama siz büyük ihtimal Alaska'ya geçişi bir sonraki bölümde keşfedeceksiniz. 2 tane ben standart kamyonumu alacağım abi şimdi. Yük taşıyan kamyonumu. Aracı kurtar. Garaja çek. Nerede benim kamyonum? Depoda mı acaba? Aynen şu.
Abi ben Karanehir'i seçiyorum.
Bunu
Ben Ada Gölü'ne gidebilir miyim?
Sizi
şimdi biz galiba şey yapamayacağız değil mi? Ne onun adı? Konvoy yapamayacağız. Çünkü yükler farklı farklı yerlerden.
Şimdi hepimiz garajdan çıkıp çimentoya konvoy şeklinde gidebiliriz. Sonra dağılacağız.
Ha aynen. Çimentoya evet gidebiliriz. Ama ben kayıtları boştayken şey almıyorum sevgili dostlar. Boş giderken onlar genelde sıkıcı oluyor. Yükü aldıktan sonra şey yapıyorum. Kayıt açıyorum. Biz şimdi gidelim abi. Neredeymiş bu yükleyeceğimiz yer?
Ne koydun? Gerek var mıydı ona? Ben geri duymadım.
Taş ocağına mı gidiyoruz?
Evet, çimento olacak.
Tamam. Taş ocağı güzel bir yol. Zevkli bir yol. Sadece baraj kısmı zevksiz. Taş ocağı zevkli bir yol. Şuraya sıralanalım. Ben en önde sürmeyeceğim. En önde taş ocağına girmeyi bilen birisi şey yapsın, sürsün abi.
Ben hiç girmedim valla. Öndeki arkadaş biliyor musun bu?
Ben gidebilirim isterseniz.
Bir kişi eksiyiz.
Tamam git abi sen. Üç, dördüncü arkadaş nerede?
Bir kişi eksiyiz.
Bekliyoruz.
Falcon mu eksik şu anda burada?
Kaç tane alacağız abi çimento?
Galiba.
İki.
İki.
İkişer tane mi?
Evet abi.
Ya bir kasa standart bir kasa alacaksın üzerine.
Ona göre kamyon alacağım.
Abilerim için. Nasıldı o şarkı?
Abilerim için, abilerim, biraderim için, biraderim.
Biraderim için.
Bir şey daha vardı.
Abi ne oldu, biz hani yola gidecektik, herkes dağıldı.
Geliyorum.
Hem
Evet, yola çıkabiliriz abiler.
Gidiyorum.
Birisi bana şey attı ya deli gibi.
Bir tek vinç bende mi var?
Yok. Saltuk'ta da vardı. Artık onda da yokmuş.
Değiştirdim ben tabii.
İnşallah devrilirsiniz.
Ne olacak?
<laughs> Yükünüz düşüyor.
Sen kaldırırsın. Ne olacak ki sen kaldırırsın.
Yüklerimiz farklı yerde kral.
Olsun. Ne olacak ki sen kaldırırsın. Gelirsin kaldırırsın. Allah.
Çimentodan çıkmak zormuş ya. Karanehir'de zaten ben baktım kolay.
Taş ocağından evet girmek de çıkmak da biraz ince işçilik istiyor. Ne oluyor? Benim kamyon drift attı. Ama biz oraya rampayla indik çıktık yani biz Falcon'da tecrübeliyiz.
Ben hiç girmedim bu çocuğa.
Saltuk da zaten tecrübelidir. Burada tek zayıf halka Eylo.
Siz girdiniz mi oraya? Evet. Teşekkür ederim. Çok naziksin. Ambara kim gidiyor?
Ben
Öyleyimdir.
Bu şehirde Falcon mu gidiyor?
8.
En önde Falcon Bey gidiyor.
Ben Drummond Adası'na gideceğim. Kütük istasyonuna.
Adagöl'de kim gidiyor abi aranızdan? Falcon'da Saltuk arasında. Var mı cengaver?
Gürgen abi seç. Bana fark etmez. Tamam ben giderim abi.
Şey zaten Karanehir'e gideceğim dedi.
Ada Gölü'ne.
Ben Drummond Adası dedim. Siz ikiniz aranızda anlaşacaksınız.
Tamam ben Ada Gölü'ne giderim. <laughs>
Diğeri nerede?
Falcon konuşmama kararı aldı. Diğeri burada abi.
Diğeri Karanehir'de.
Sağ üstte gözükmüyor mu sen abi?
Yok.
Abi ben diyorum ya ben Karanehir'e gideceğim diyorum.
Şey görev.
Yamalizm Drummond'a gidecek. Saltuk Peker Adagöl'üne gidecek. Falcon da buradaki ambara gidecek.
Bir saniye yakıt alacağım hemen.
Kişi
Alamıyorum. Alamıyoruz.
4 kişisiniz diye mi görev böyle? Hayır, 4 kişiyiz diye değil. Tek kişi de olsan görev aynı. Tek kişi olduğun zaman işte bütün yükleri tek tek kendi başına götürmen gerekiyor. Angarya evet diyorum ya, yani oyunun sadece çok angarya işi var. Sürekli git gel yapıyorsun. Oyun zor değil aslında. Oyun keyifli. Zorluğu yok. Yaşattığı zorluk sana keyif veriyor ama bu git gel işleri birazcık
Ya mesela bu son görevde tek başına olsan o trailerlerle falan nasıl uğraşacaktın? Bilmiyorum yani. Nasıl uğraşırdın? Orası bayağı bir zor.
yani uğraşılıyor da çok zorluyor işte.
O trailer'dan
Şey oluyor yani, vakit alıyor.
nasıl alacaksın o yükü oradan, geminin oradan?
Ben oyuna ilk başladığımda tek başıma şey taşıdım. O jeneratör vardı ya geçen gün. Hem de onu ağaçlı yoldan taşıdım. Devrildi, kaldırdım, indirdim, vinç çağırdım.
Bu araba dönmüyor ya. Sticker gibi. Neymiş bu ya?
Bir de ANK'nın sivil olmayanı var. O yüzden güzel dönüyor normalde.
Askeri mi yani sivil olmayan?
Bilmiyoruz.
L'ye aldım abi ben burada aşağı inerken.
İstediğin zaman kayıt var mı? Kayıt yapmıyorsun abi. Oyun sürekli kayıtlı. Ya şu an oyundan çıksak kamyon burada kalır. Oyunda manuel bir kayıt alma yok.
Kral neden öyle gittin ki? Ha şuradan şöyle gideceğiz işte ya.
Ah, ne bileyim.
Mikrofona birisi bir şeyler yaptı.
Abi mikrofonda ritim yaptılar bu arada.
Yok ben şey yükledim ya, çimento.
Göt. Vallahi
Beatbox yaptılar mikrofonda.
vallahi bir şey yaptılar abi. Şey cezanın ilk şarkılara girişi gibi oldu. Çok iyiydi ya.
Bir daha yapayım mı?
Yapsana.
Harbi mi?
Biz asıl 8 tane şeyi böyle pıt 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 koyduğunda dinleyin.
8 tane koyduğumda güzeldi evet.
Çok eğlenceli oluyor.
Buradan mı alıyoruz ustam?
Evet.
Ne diyor çimento? Yükle. Şimdi ben nereye gidecektim? Karanehir.
Abi niye ondan öyle değişik bir ses geliyor? Sadece senden öyle değişik ses geliyor.
Abi adam beat atıyor abi adam, böyle bir şey olabilir mi ya? Rezilliğin son perdesi.
Sen bunu
Çimento, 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 çimento. Aa bende de öyle ses geldi.
Yok ya, bu çimento yükleme sesiymiş abi.
Evet.
Aa.
Biz de mikrofondan geliyor zannediyoruz garibim. Aa bu şey ne? Saber yazan konteynerler ne işe yarıyor? Burada duran.
O bir yerde bir görev var. Ya buradan alıyorsun ya da oradaki zorundan
Mavi kamyoncum yürür müsün biraz? Mavi kamyoncum.
O da kral ama. He, biz büyük ihtimal diyorsunuz ki buradan almadık.
Ya neyse diğer yoldan gidecektim de konvoyu bozmuş olmayayım.
Bence de.
Diğer yol daha basit aslında da siz niye buradan zorladınız kendinizi?
Abilerim için ben böyle yaptım. Var mı? Dönmüyor. Allah var.
Ben abi yine mi buradan çıkmayı planlıyorsun?
Çıkmayayım mı?
Daha kolay bir dönüş yok mu abi?
Sen bilirsin abi. Ben döne döne çıkacağım. Demin boşum diye oradan indim ben.
Döne döne nasıl çıkılıyor oradan abi? O dönüş yerinde beklersen beraber gidelim.
Tam beraber bekliyorum.
Daha uzun bir dorse ile 8 çimento yükleniyorum peki. Evet.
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 8'e kadar oluyor mu?
Evet.
Ama o büyük hamallık olur ya bence pek.
Dorse'ye ek olarak arkana römork takabiliyorsun.
Bana hamal dedi ya.
Onu dün Gökhan Bey yaptı. Eyla Bey.
Gerek yok abi.
Ve
Gel iki tane Karanehir'e bırak geri gel. Bir tane daha al buraya bırak. Bir tane daha al oraya götür.
Ya bu görev için değil de
bildiğim beatbox yaptı.
Ben nereye gideceğim? Drummond Adası'na gideceğim. Drummond Adası'nda yüküm nereye bırakılacak? Gözükür mü ben oraya geçmeden?
Gözüküyor. Geçmeden gözüküyor.
Gözüküyor. Ada Gölü'nden geçsem direkt varıyorum biliyor musunuz?
ben Adagöl'üne gideceğim.
Ben Ada Gölü'ne. Ben de Ada Gölü'ne gideceğim. Neredesin sen Saltuk?
Yukarıdayım şu an çıkıyorum.
Döne döne mi çıkıyorsun?
Aha, evet.
Tamam bekle beni.
Tamam.
Ben bunu nereye başlamıyorum ya? Okey.
Ben Karanehir'e gittim.
Sen buraya bırakacaksın. Ambara.
Şeye giderken, Durum
Oo,
Cemal Bey bir saniye.
Mont'a giderken.
Bir saniye.
ben ters çıktım o zaman.
Tamam. Ben şurada başkanı bekliyorum.
Peşinizden geleceğim ben de.
Biz neredeyiz ya? Dönmemiz mi lazım buradan şimdi sola doğru? U atmamız lazım değil mi?
Şimdi dönüp U dönüp devam etmemiz lazım.
Ay anasını satayım böyle eksikti ya. Neyse önümdeki.
Aslında buradan çıkmasak düz devam etsek çıkıyorduk da.
Her bir çimento farklı yere gidecekse yapışmaz, yapılmaz. Evet yani her biri farklı yere gidecekse belki işte tekrar buraya gelmeni engeller sadece o. Hangisi daha mantıklı onu o arada rotaya bakmak lazım.
Biz keşke Gökhan Bey'i takip etmeseydik.
Salton kamyonu hangi renk?
Ben buradayım, bekliyorum başkan.
Dur ne oldu ya?
Da Cemal abi sen geri geri inebiliyor musun?
Mesela şey yap.
Geri geri mi?
Geri geri inip bu dönüşe girmezsek daha kolay olur bizim için. Bir haritaya bakarsan anlayacağım ben.
6 tane alsan mesela ne bileyim buradaki ambara bırakırsın. Sonra Durum Mont'a sonra Ada Gölü'ne bırakabilirsin belki.
Ben anlamadım şu anda, bir saniye.
Diye düşünüyorum.
Nereye gideceğiz?
Haritaya bakın bir anlarsınız.
Şu arkamızdan mı geçelim diyorsun?
Ben Koyer'in oradan. Ama Gökhan Bey buraya çıkınca ben de çıktım fark ettim.
O zaman ben başka yere siz niye çıktınız ki buraya?
Tamam biz döneceğiz. Şuradan devam edeceğiz. Şöyle devam edeceğiz.
Tamam gidiyorum oraya.
Şuradan geçiş var mı kayadan?
Ha, yok sanırım.
Vardır bence de biraz zordur. Düz gidip.
Yok yok, burayı ağaçlarla kapatmışlar. Ambar kelimesi TDK'dan kalkmalı. Rahatsız ediyor her duyduğumda. Cinsel bir çağrışım yapıyor galiba.
O zaman İngilizce konuşmaması lazım.
Neden?
En çok orada göreceğiz o kelimeyi.
O kelime İngilizce bayağı var. I am gibi mesela. O öyle demek istedi galiba Falcon.
Evet.
<clears throat> Geliyorum. Geldim.
Ona gelene kadar ne kelimeler var ya Türkçe'de.
Mesela bir örnek verir misin?
Aklıma gelmiyor.
<laughs> Eyvah ne oldu orada, bir şeyler oldu. Az kalsın sanki devriliyordun.
Vallahi gidiyorum.
Ben kamyonumu buldum ya. Bu kamyon gayet iyi baksana. Trailer bile çekti az önce.
Bir tane de Kraliyet var, Royal. O da güzel diyorlar. O geçen gün sana izlettiğim videodaki kırmızı kamyon.
Onu da alırız. O da herhalde Alaska'dan alırız herhalde ya tahminen. Neyse söylemesin arkadaşlar. Onun üzerine. Alaska'yı bekliyorum ya dört bir gözle.
Bitti benim son bu görev. Bugün geçeceğiz büyük ihtimal.
Yarın
Bu görevler şimdi 10 dakikaya biter ya.
bugün aynen bugün bir giriş yaparız diyorsun.
Bugün bir giriş yapacağız Alaska'ya. Ha, amca gibi mi diyor Falcon sana.
Hangi amca? Ha evet.
Kelime olarak.
<laughs>
Yani.
Ne bileyim çok aramak lazım onlar için ya. Uğraşmak lazım yani. Gerek var.
Güzel örnek verdi.
Böyle düşmemek lazım yani. Zincirli lastiklere geçeceğiz değil mi orada hepimiz full?
Vallahi ben çamura devam.
Yol neyi gerektiriyorsa ben takarım orada onu ya. Zincirse zincir.
Falcon ne dedin kral anlamadım zincir için.
Ben çamura devam ediyorum abi. Zincir bana göre değil.
Karada şey kış map'inde.
Evet.
Oluyor mu abi öyle?
Oo, acayip güzel oluyor.
Nasıl ya? Zincirden iyi olmuyordur ya.
Arkaya da bir Tokyo Drift açıyorsun.
Nasıl ya? Bu adam kafayı yemiş ya.
Yan yan.
Bu adam kafayı yemiş ya. Bunu buradan alın. Kötü örnek bu adam.
Harika.
Ne yaptın?
Devirdim.
Devirdin mi?
Yok ya, yükü mü devirdin?
Komple kamyon devirdim.
Abi adam ana yola,
Taklacı güvercin iş başında.
adam ana yola devrildi ya. En kısa mesafede devrildi adam ya. Rezaletin son perdesi.
<laughs>
Rezaletin son perdesi ya. Bunu buradan alın. İçi vinci de yok onun. Kendi kamyon da şey.
Şu kimin?
Vallahi
Dur bakayım.
Orada sivili bıraktım da benimdi.
chatte Kadir tımarhaneye yatırınız diyor Gökhan'ı.
He. Sivil var orada kral aynen. Benzin şeylerinde.
Yakıt deposuydu. O bana lazım olacak diye bıraktım.
Ama vinci yok onun. Ben ne demiştim size? Vinç lazım olacak demiştim.
Kral. Vinç boş adam işi ya. Boş ver şimdi sen onu. Reisim tekrar alır şimdi onu çimentodan.
Bayağı da Karanehir'e gitmemiştim ya. Oyuna diyelim ki buradan başlamadan direkt Alaska'yla devam etsen ne olur?
Yok.
Ne olacağını bilmiyorum.
Oluru var mı o işin?
Yani yapılabiliyor.
Aslında seni Alaska'ya gönderiyor oyun.
Evet.
O zannedersem sana orada bir eğitim veriyor. Yani bak diyor, dünyaları böyle değiştirmeyi öğren diyor.
Dalton ne anlamadım ben.
O vakit seni gönderiyor işte Alaska'ya. Mahon hoş geldin.
Öyle bir şey mümkün ama mesela zincirli lastikler açık olmayabilir. İlerleyemez gibi.
Evet yani şeyler diye
Pek mantıklı değil yani.
Evet.
sadece zincirli lastikler değil, araçların diğer özelleştirmeleri de kapalı oluyor.
Peki
Evet.
Tabii hepsi burada onların.
Taymir haritasının buradan ne farkı var?
Taymir'in burayla bir bağlantısı yok. Şimdi Alaska ve burası Kuzey Amerika, Taymir Rusya. Yani araçların upgrade'leri falan ayrı.
Yok yok. Taymir kar değil galiba. Yine toprak bildiğim kadarıyla, doğru değil mi?
Evet, toprak. Biz oynamadık ama toprak diye tahmin ediyorum.
Ha. Ben çok az hatırlamıyorum ya. Buradaki topraktan ne farkı var acaba? Burası gibi mi yine mekanikler?
Aynen.
Aynı mı diyorsun?
Yollar farklı biraz.
Verdiğimiz mücadele bu Kuzey Michigan gibi diyorsun yani. Anladım.
Ha, daha iyi. Ufacık bir bölge gördüm. O bölge bile buradan daha iyi.
O hesap.
Bazı yerlerde zincir takmak gerekebilir. Valla ben buzda zincirsiz gezmem.
Bende.
Yok ya hiç gerekmedi bende.
Sen bitirdin mi kral orayı?
Alaska'ya mı?
Aha.
Bugün son görev yaptık işte. Tabii.
Bu oyunda vakit bayağı geçiyor. Hızlı geçiyor ya Cemalizm, farkında mısın?
Baksana saat 5:30 olacak neredeyse ya.
Rezaletin son perdesi ya.
60 litre benzinim kaldı. Umarım yeter.
Orada biz ortaya şey bıraktık ya, Adagölü'nde römork bıraktık.
Yani istersen aynen bitmez zaten ya.
Önce ona git istiyorsan.
Ben geçtim başkan.
Tamam gördüm, önümdeydin.
Hı.
Karanehir'deki işim bitti hocam.
Ne bitti? Sen bitirdin mi Karaneri? Bıraktın mı?
Evet.
Yok ya, sen bayağı çabuk gittin ya.
Şehirdeydi ya ben.
Ben de şimdi bırakacağım mı acaba?
Arkadaşlar burada bir durdum. Nereye gitmem gerektiğini öğrenmek için.
Oo. Yol bayağı uzunmuş. Ben şuradaki şey... Aa, burada kereste atölyesi var.
Evet, ben oraya gideceğim.
Ha tamam, ben de aynı yoldan gideceğim. Ondan sonra şuradan sola döneceğim. Yol bayağı uzakmış yani. Geliyorum arkandan, yürü.
Ben kime destek vereyim, neyle destek vereyim?
Şu an destek vermeye gerek yok gibi. Benim yakıt yeterse yetecek, yetmezse
Ondan sonra ben peşinden römork alır gelirim başkan senin.
dur bakalım, riskli gibi olacaksa şu anda 4x4'ler kapalı olarak ilerliyorum.
Falcon bir şey ihtiyaç
Ya başkan, ben şu römork mağazasından yakıt alayım. Benimkini bıraktıktan sonra senin peşinden geleyim. Yakıt. Sen devam et. Düz buraya girme, buraya girme. Buraya römork mağazasına git. Ben römork mağazasından yakıt alayım. Senin peşinden geleyim sonra.
140 litre var da yol ne kadar harcar bilmiyorum. Kaç dakika sürer yani.
Riske atmayalım ya, orada kalma işte.
Bir uçtan bir uca doğru yolculuk. Evet, öteki tarafta da öyle olacaktı ama yani Adana tersinden girseydik o da bir uçtan bir uca yolculuk olacaktı. Buradan şimdi şeyden geçtikten sonra direkt bir kütük hemen önümüzde kalacak. Kullandığın araç neydi bu? HX 250 idi galiba.
şeydi galiba ya.
International HX 250 mi öyle bir şey?
Bakarım şimdi, ben söylerim tekrar.
DLC arabası mı?
Ücretsiz International HX 520.
Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Bir daha söyle.
International HX 520.
520.
Bedava DS'den gelen bir araba bu.
Evet.
Ücretsiz DLC'den almışız bunu. Flatstar'ın yerine kullanıyoruz.
Falcon var mı hocam bir şeye gerek ihtiyaç?
Yok, gidiyorum. Kaldıracağım şimdi onları.
Peki. O zaman şu anlık yapacak bir şey yok mu?
Task yok mu? Normal yan görev. Ufak bir şey.
Allah.
Bütün hepsini bitirdik biz.
Hepsi süreli bunların abi ya. Süreli olanları yapmayı sevmiyorsunuz galiba siz.
Ya ben uğraşmıyorum onlarla.
Biz yapıyoruz ya, zevkli.
Canın istiyorsa yapabilirsin Eylül'cüm.
Güzel XP veriyor.
3 tane servis yedek parçası diyor. Buna büyük bir römork mu lazım? Kaç yer lazım acaba?
Üçlü römorklar var başkan.
Dörtlü römork lazım işte.
Ya da dörtlü.
Üçlü, dörtlü.
Yani bir tane servis yedek parçası bir tane kutu mu? Bir kutu yer mi kaplıyor?
Bir kutuya kaplıyor.
Tamam o zaman ben bunu alayım sivili. Deneyeyim.
Ben onu yapana kadar görev bitecek ama benim.
Şeyin.
Alaska'ya geç kalacaksın ondan dedim.
3 dakikalık görev bu da aslında değil mi? Sen vardın mı?
Benim de hemen hemen 3 dakika sürer.
Tamam o zaman almıyorum.
Al al. Mecbur beni bekleyecek.
Ne ara akşam oldu.
Alayım mı?
Beni bekleyecek mecbur.
Sen neredesin? Aa, bu yükü devirdi değil mi? Taklacı güvercin.
Ben Ada Gölü'ne teslim ettim.
Daha yok. Aynen doğru, o da var.
Ben de Yavaştan içinden gidiyorum.
Benim sivil nerede ya?
Garajlarda olabilir.
Diğer garajlarda mı?
Yani
Depoya atmadıysan diğer garajda kalmıştır.
Benim sivilim yok burada. Bunu nasıl yapacağım?
ne oldu be? Hem demeye çalmadık hem kamyon sekti.
Karanehir'deki garaja gideyim. Aynen sivil oradaymış. Yükü alınca başlatayım değil mi o görevi mantık olarak?
Tekrar başlatabiliyorsun içindeki.
Ben öyle yaparım ya. Tekrar tekrar gerek.
Ben F8'e bastım ama inşallah F8'de başka bir kısa yol yoktu. Kamerayı açayım derken
Ben nerede vermişim ya? O tabii pardon.
biraz da içeriden sürelim. Ne olduk ya? Ağacın dalına takıldık. Gövdesi. Sercan gelmedi ya bugün.
Evet, Sercan Met yoktu bugün.
Buradaydı sabah.
Chat'te vardı da gelmedi evet.
Bana yazdı oynayalım mı diye de. Kayboldu sonra.
Koca ağaca vurduk ya. Ben es geçeriz diye düşündüm de gövdesi yoldaymış demek ki. Görmüyorum ki kamyonun burnundan bir şey. Gerçekte de böyle mi acaba bunların görüşleri?
Burunlu kamyonlar mı?
Yani işte şu anki kamyon standart kamyon.
Ha, burunlu kamyon biraz yapıyor problemi.
İzlemedeymiş ya. Hiç sessiz sessiz izliyor.
Burada mı?
Gelmedi de. Bak şu.
E niye gelmedin? Çarşı.
Ben nereye geldim? Doğru yoldayım inşallah. Tamam. Benim benzin yetecek kanka, gelmene gerek yok.
Geliyorum peşinde de.
90 litre var hala.
Neyse orada varsa satarım. Yoksa önemli değil.
Burası niye böyle sokuyor acaba bizi içeriye? Buradan geçiş var da yani. Gerek var mı?
Ha bunu herhangi bir başlatma yok mu ya? Nasıl başlatıyoruz biz bunu?
Yanına gidince o görevin olduğu yere gidince başla diyorsun.
Ha tamam. Burada bir yer var mı? Okey.
İstediğin malzemeyi al. Tekrar başla.
Al. Aynen. Şimdi yarışmayı göster diyeceğim. Evet.
Oğlum bu yol zorlu bir yolmuş. O yüzden bizi buraya sokmuyormuş oyun. Deli gibi yaptık kendimizi gene. Burası baya baya şeymiş ya.
Nereye gittin sen öyle ya?
İlk defa girdim bu yola da. Bu yol baya kötü bir yolmuş.
Falcon senin ne kadar var teslim etmeye?
Geçtim şimdi yüklüyorum. Bir işler.
Tamamdır.
Şimdi yükleyecek.
Ben teslim edeyim. Falcon'u bekleyeceğiz sonra son. Bu aracı götüreyim ben garaja. Aracı değiştirme.
Çok ironik oldu ama ya. En yakın Falcon'unkiydi.
<laughs> Abi yükü. Haydi bakalım.
Veriyorum.
Ver bakalım. 2000 verdi. Gayet iyi verdi bu arada. Ama da bir 4 kişi yaptığımız için basit geldi bize. Şimdi bakalım abi Michigan'a. %93 yaptı. Tamam. Ama burada işimiz bitti abi. Bu haritada kalmadı hiçbir şey.
Alaska'ya mı geçelim abi?
Sözleşmelere bakayım şuradan. Komple bitik. Ben araçları depoya atıp Alaska'ya geçiyorum. Kaydı da burada sonlandırıyoruz sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde ve Alaska'da görüşmek üzere. Eyvallah.